Altın Kızlar adı altındaki çalışmamız. Neydi bu çalışma? Örgütsel bir yapının kendi içerisinde kullanmış olduğu fark edilmesi, hatta bir şekilde onun bilinebilmesinin zor olduğu yöntemler kullanarak yapmış oldukları bir suç türü idi. O da şu, kuyumcular birinci derece hedef alınmak kaydıyla piyasaya künye olarak sürmüş oldukları sahte künyeler. O künyelerin kopça dediğimiz, yani bağlantı noktaları gerçekten altın sadece o kısmı. Bütün esasında künyenin kendisi ya bakır ya da benzeri metal. Bunun üzerine de kaplama yapmak suretiyle, ama amatörce bir kaplama değil, gerçekten ustaca çalışılarak yapılmış bir kaplama. Çünkü hiçbir şekilde kuyumcuların hem de uzun yıllar işte yani mesleğini en icra eden, bilen bu insanların dahi fark etmeyeceği şekilde yapılmış. Bu, birincisi bu, o suçun tespit edilememesi. İkincisi, sürerlerken mutlaka bayanları kullanmaları.